Evet. Yeni Akımlar dersinin 4. ünitesi. 4. ünitede sürdürülebilirlik konusu var. Sürdürülebilirlik dersimizde ben bu konuların hepsini neredeyse anlatmıştım. Eğer sürdürülebilirlik dersiniz yoksa oradaki videolara bakabilirsiniz. Bu konuyu daha detaylı bir şekilde orada açıklamıştım zaten. İlk kez 1712 yılında Hans Karl Carlowitz tarafından ortaya atılmış bu kelime. Önceleri ormancılık, balıkçılıkla alakalı bir terimken daha sonraları çevre adına da bu sürdürülebilirlik kavramı tartışmalara başlamış. Birleşmiş Milletler Çevre Kalkınma Komisyonu Brundtland raporu, bu önemli arkadaşlar. 1987 yılında yayınlanmış Ortak Geleceğimiz raporundan sonra artık biyoçeşitlilik olsun, kalkınma olsun, sürdürülebilirlik konuları 3 aşamalı olarak incelenmeye başlanmış. Sosyal, çevresel ve ekonomik. Biz bunu seç diye kodlayalım. Evet, sosyal, ekonomik ve çevresel. Evet, sürdürülebilir kalkınmanın birinci amacı, birçok amacı var. İlk amacını sorarsa sorar bence soru hazırlayanlar. O da yoksulluğa son. Birinci amacı yoksulluğa son. İkinci amacı açlığa son mesela. Ama bence birinciyi sorar. Pardon. Evet, sürdürülebilir kalkınmanın 5 temel prensibi varmış. Bunlar 5P olarak kodlanmış. Prensipten aklımıza gelsin 5P. Neymiş bu 5P? İnsan yani people, gezegen planet, refah prosperity, barış peace, işbirliği partnership. Evet, bu 5P'yi, 3P de vardı şeyde, sürdürülebilirlikte. Onda da ne vardı? İnsan vardı, kar vardı, bir tane daha P vardı. Neyse, bunlar aklımıza kalsın. Evet, yeşil ürün. Artık zaten çoğu şey yeşil. Yeşili gördüğü zaman sürdürülebilirlikle alakalı olduğunu anlıyorsunuz. Canlılara zarar vermeden, yeryüzünü kirletmeden, doğaya işte şey olmadan ürünler, üretilen ürünlere yeşil ürün diyorlarmış. Evet, yeşil restoranlar çıkmış böyle. Bunlar da işte doğaya sahip çıkan, sıfır atıklı, geri dönüşüm yapan ya da işte yenilenebilir enerji kullanan restoranlar anlamına geliyor. Bunlar da etiket alıyorlarmış işte. Bu etiketlerden bazıları işte mavi bayrak etiketi, seyahat işletmeleri için, yeşil küre etiketi, yeşil konaklama yerleri için, yeşil anahtar turistik konaklama işte. Türkiye'de de yeşil yıldız verilmeye başlanmış mesela.
Sürdürülebilir Restoran Birliği kurulmuş. Yine yeşil olarak. İngiltere ve İrlanda'da uygulanıyormuş. Bu da sınavda çıkabilir. Yeşil restoran olmak için bazı aşamalar var. Birinci aşamayı sorarlar diye düşünüyorum ben. Diğerlerini sormazlar. Ne diyormuş? Birinci aşamada restoranlar ne yapmalı? Strafor yani köpük kullanmama, geri dönüşüm faaliyetlerine imkanlı olması lazım. Kompostlama yapması lazım ve yıllık eğitimini alması lazım. Yeşil restoran birinci aşama olabilmek için. Evet, gri su bu dediğim gibi sürdürülebilirlikte vardı. Tuvalet suyuna siyah su diyorduk. Tuvaletten çıkan suya, kirli suya. Onun dışında kalan az kirli olan sularda gri su diyormuşuz. Perlatör diye bir cihaz var. Bu çeşmelerin başına takıyoruz bu perlatörü. Su normalde elinizi yıkarken örnek veriyorum 1 litre su harcayacağınız zaman perlatörü taktığınız zaman bu suyun içerisinde hava kabarcıkları yaratıyor. Hava kabarcıkları yarattığı zaman bu sefer elinizi yarım litre suyla yıkamış oluyorsunuz. Yani ücretsiz demişim. Çok ucuz bir malzeme. Çeşmenin kafasına takmanız yeterli oluyor. Son olarak da şuna değineyim. Temalı restoranlar bir kültür ya da popüler kültür ürününü temalaştırarak müşterilerine hem yemek hem de eğlenceyi bir arada sunan restoranlar bunlar. İlk temalı restoranı bunu bence %100 soracak. 1885 yılında Paris'te açılan Café de Bagne'ymiş. Bu restoran nasıl bir restorantmış? Hapishaneye benzeyen bir restorantmış. Mahkum şeklinde giyinmiş garsonları varmış. Fransız ihtilalini yaşatan tematik bir restorantmış. Dediğim gibi sürdürülebilirlik konusuyla ilgili videolar çekmiştim. Oradan da videolar izleyip yine bunun yani yeni akımlar dersinin 4. ünitesine hazırlanabilirsiniz. 8 ünitenin 8 içinde vize hazırlık videoları çektim. Artık bundan sonra soru cevap şeklinde vizelerinize hazırlanacağız hep beraber. Herkese sınavlarda başarılar.